Her seçim mühim ama bugün tarihimiz için, insanlık için otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan seçim en mühim seçim olarak karşımızda bekliyor. Yerel seçimler, genel seçimlerin bir yerde provası niteliğinde olan seçimler. Ama Milli Görüş Hareketi'nin geçmişine baktığımızda yerel seçimler her zaman için bir sıçrama tahtası olmuş. Türkiye genelinde milli görüş siyasetin hakim olabilmesi için önemli bir hamle imkanı doğurmuştur. Genel seçimler yapıldı. yüzde elli ikilik bir oyla Sayın Cumhurbaşkanı seçildi. Sayın Cumhurbaşkanı'nın seçimlerden önce, seçimlerden birkaç ay önce, seçimlerin olduğu akşam sözlerini tutabilmesi için bu yerel seçimleri bir fırsata çevirmemiz lazım bizim. Bu ye-, bu yerel seçimlerde iktidara ikazımızı yapmaz isek daha büyük hataları bu arkadaşlar yapacaklar. Bir ay önce meclisten bir torba yasa geçti. seksen altı tane madde var içerisinde. seksen altı maddenin içerisinde yüzlerce vergi var. Yüzlerce. Ne zaman yürürlüğe girecek? bir Nisan sabahı girecek. Şu ana kadar hayat pahalılığı olarak gördüğümüz şeyler birer fragman. Esas film bir Nisan'da başlayacak. bir Nisan'da o filmin başlamaması için Edirneli hemşehrilerimizin, altmış milyon seçmenimizin iktidara bir sarı kart göstermesi gerekiyor. Kırmızı kart gösterecek seçimler genel seçimlerdir. Ama iktidar eğer bu seçimlerden de başarılı bir sonuçla çıkacak olursa bir Nisan'dan sonra tabir yerinde ise karnımızı nasıl doyururuzdan başka bir gündemimiz olmayacak. Çocuğumuzun eğitimiyle alakalı, kışlık ihtiyaçlarımızla alakalı bir yat-, tasarruf yapma, bir yatırım yapma imkanımız elimizden alınmış olacak arkadaşlar. doksan dört ruhunu geri döndürebilmek için, yansıtabilmek için, hükümete ikaz görevimizi yapabilmek için Edirne'deki belediye başkanlarımız, müstakbel belediye başkanlarımızla altmış yedi günlük bir zaman diliminde önemli çalışmalar yapacağız. Önemli icraatların altına imzalar atacağız. Herkese ulaşacağız. Şu şundanmış, bu bundanmış demeden tüm seçmenlere, tüm hemşehrilerimizin ayağına kadar gideceğiz. Hepsinin elini sıkacağız. Anlatmaktan ziyade dinleyeceğiz biz. Problemleri dinleyeceğiz. Başkanlarımız buradaki notlarını bizlere ulaştıracak. Bizler mecliste Edirne'nin problemlerini gündeme getireceğiz. Ben yıllardır takip ediyorum. Maalesef Edirne'miz yeteri, yeterli ilgiyi, alakayı hükümetten alamıyor. Her zaman ikinci planda bırakılıyor. Bazı iller var ki özellikle iktidara yüksek nispette oy veren iller pırıl pırıl her yer. Bütün yatırımlar, bütün ihtiyaçları karşılanıyor. Ama bu tarafa gelindiğinde bir üvey evlat muamelesi gören Edirne ile karşı karşıyayız. Bu problemleri dillendirecek olan kadrolar Saadet Partisi'nde Allah'ın izniyle.
yirmi tane Saadet Partili vekil Edirne'nin sıkıntılarını gerek il başkanımız vasıtasıyla gerek belediye başkanlarımız vasıtasıyla bu sorunları gündeme getirmekte hiçbir e, beis görmeyeceğiz. En yüksek perdeden bunları dillendireceğiz inşallah.